Ayrıldım da yar yolunu gözlerim, dağlar yaz gelsin,
Döner kavşakta ikinci çıkışı kullanın.
söylen tez gelsin. Ha anayın a**ını gördün ha. Ha bak, oh çok güzel oldu. Lastikler patladı arkadaşlar.
Şimdi çıkışı kullanın.
Allah belamızı verdi, hem de iki tanesi patladı. Jetçi olalım dedik. Yara yedik kardeşim de burada lastikçi var mı ya? Vallahi de var. Oo, vallahi iyi olacak, hastanın ayağına lastikçi gelirmiş. Hekim datı ulan tüm şansımızı burada kullandık herhalde. Allah kahretsin, zaten bizde şans olsa başımıza bunlar gelmezdi. 40 ayak var arkadaşlar gördüğünüz üzere. Bugün jetçi olmaya karar verdim. Antalya Mersin yoluna gideceğiz. Önce şu lastikleri değiştirmemiz lazım. Merhaba dayı. Merhaba kardeşim, merhaba. Arabanın içinden bir geçeyim şöyle. Oo, kus pokus bir var bir. Ay sihirbaz mısın? Ne yapıyorsun ya? Ben şuraya bir gideyim de lastiklere baktırayım arkadaşlar. Usta selamünaleyküm, kolay gelsin ha.
A few moments later.
Lan kodumun dolandırıcısı iki lastiğe 1000 lira aldı lan. Allah sen belanı versin, belanı. Ne diyor lan ha? Mehmet Kiriko'yu getir, şunun götüne sokalım. Allah kaç kaç adamlar Kiriko'yla geliyor lan. Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar şuradan hızlı bir şekilde gidelim. Ben biraz dolandırılmış gibi hissediyorum. Sal imdatı kardeşim. Aydın bismillah, ben ne güzel türkü söyleye söyleye geliyordum. Dağlar yaz gelsin diyordum. Lastikler hapı yuttu ya. Neyse ki hemen lastikçi buldukça pahalı be kardeşim. Bayağı bir para bayıldım ama yapacak bir şey yok. Şu anda jete gidiyoruz arkadaşlar. Arabamız yüklü gördüğünüz üzere. Antalya'dan yola çıktım. Aşırı zorlu bir yoldan gideceğiz. Antalya Mersin yolundan bilenler bilir. İnşallah ölmeyiz kardeşim. Bayağı virajlı bir yol. Dağlar yaz. <laughs> Neyse gene söylemeyeyim. Gene lastikler patlayabilir. Lastikler dayanamıyor bu şarkıya ya. Oy roter sesini yerim senin. Aracın sesi baya güzel. Bol bol da bugün sizlere bu sesi dinleteceğim. Dayı biz jetçiyiz ya. Sollayacağız da karşıdan gelenler var mı yok mu bilmiyorum. Tehlikeli bir yola girdik. Yani Türkiye'nin en tehlikeli yollarından bir tanesidir bu. Zaten bilenler bilir. Ulan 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 dönüşe bak. Neredeyse devrileceğiz ha. Roter'dir de orada bir şaşırdı ne yapacağını. Bayağı hızlı girdik. Ama jettir baba. Ana ya! Lan sağdaki ne lan? Okyanus mu be kardeşim? Şuna bak, masmavi. Tabi Ankara'da yaşayan biri olarak böyle el su birikintisini okyanus sanmam gayet normaldir. Kardeşim bizde deniz yok ya. Yakacığa girdik bu arada. Acaba bizi yakacıktan izleyenler var mı? Bizim bunları sollamamız lazım. Hocam nasıl gidiyorsunuz? Jetçiyim ben burada ya. Eski jetçilerden kim kaldı? Yapıştır. Karşıyı da görmüyoruz. Ne demişler? Önünü görmeden sollama, evini acıya ver, yollama, ama biz şu an bayağı tehlikeli bir iş yapıyoruz. Derken geçtik kardeşim, kurtardık. Ula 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 ula. Tam jetçi gidişi yapıyoruz, sallana sallana. Hocam hadi ya. El ayağı titreyen gitsin evde çamaşır yıkasın babam. Jetçi baba.
Toz değil. Neydir baba? Arkadaki yük ne gerçekten de bilmiyorum. Bir şeyler bir şeyler götürüyoruz. Az da müzik verelim. Tünellerin ustasıyım. Gözlerinin hastasıyım. Ara sokakların değil, otobanların ustasıyım. Alanya'ya da giriş yaptık arkadaşlar. Şöyle bir kornamızı çalalım Alanya'ya. Oy çok tatlı bir kornamız var. Diğer kornaya da bakalım. Bu da böyle. Net net net. Ama şu çok güzel bak. Efsane ya. Yırtıl dedim amına. Buralardan bir jetçi geçti dersiniz. At altıya. Abi çok güzel gidiyor. Pata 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 bak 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 bak. Pata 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 pata. Rotel'de çok güzel. Rotel'de detone oldu amına. <laughs> Falan diye değişik bir şey oldu. Arabalar tabi gidemiyor arkadaşlar. Şunları bir sollayalım. Virajların ustasıyım. Gözlerinin hastasıyım. Sağ şeridin değil, sol şeridin ustasıyım. Nasipse versin baba. Sağda da bir tane kedi var arkadaşlar. Miau. O da böyle yolu izliyor. Lan bu ne yapıyorsun dayı, ne yapıyorsun ya? Oo! Nereye gidiyorsun ya? Allah kahretmesin, gel gel aldın aynayı ya. Allah Allah. Allah Allah. Ne yapıyorsun? Sarhoş musun nesi ya? Bak hele. İndir indir camı indir camı indir. Dayı ne yapıyorsun? Nereden geliyor? Görmüyor musun ya?
Vallahi Antalya'dan çıktım gidiyorum. Sen ne yapıyorsun?
Oho kafa gitmiş dayı, size nasıl araba veriyorlar? Görmüyor musun? Niye ortalı geliyorsun? Aldın aynayı.
Lan ne ortalığı gelmesi, ben yolumda gidiyorum. Sen nasıl kaçtan geliyorsun lan?
Dayı kaçtan geleceğim? JET'e gidiyoruz baba ya.
Geçe gidiyorsun da oğlum, dikkatli ol. Vallahi ölüme gidersin ha.
Dayı.
Hey. Ne diyorsun lan sen, ölüyorsun?
Kodumun dayısına bak, yolu ortalayıp geliyor bir de bana laf atıyor ya. Yok ölüme gidermişim de yok bilmem neymiş de. Hayırdır lan sen, biz yılların jetçisiyiz yılların.
Virajda bile vites atıyoruz kardeşim ya. O derece bir jet bu. Aman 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 aman. Aman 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 aman. Dayı beddua ediyor oturduğu yerden. Modu da bu arada açıklama kısmına indirebilirsiniz arkadaşlar. Baya böyle pata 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 gidersiniz. Sese bak. Ulan dayıya bak arkadaş. Neredeyse kafa kafaya giriyorduk ya. Jettir baba diyorduk, ahiret olacaktı. Abi yaşlı abi adam, gözü falan görmüyor herhalde. Neyse arkadaşlar, ben jete devam. Videoyu da burada kapatayım. Duramayacağım yani, kusura bakmayın, acelemiz var. Çünkü toz değil. Neydir baba, ben gerçekten bilmiyorum. Ne acaba, bir şey götürüyoruz ama hayırlısı diyelim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve İmdat TV'ye abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Jetsiz kalmayın baba. Evet, video bitti. Sonuna kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Ufak tefek olaylar var arkadaşlar. Onları size söyleyeceğim şimdi. Bizim çok güzel bir Discord sunucumuz var. Hala katılmadıysanız oraya bekliyorum. Ayrıca kanalın katıl butonu da aktif. Katıl butonuna basıp Discord'a gelirseniz sevinirim. Hatta Discord'da katıllara özel sohbet odamız var ve orada ara ara denk gelebiliriz. Zaten has imdatçı seviyesinden katıl bastığınızda beni Discord'dan ve Steam'den ekleyebiliyorsunuz. Oradan kardeşim muhabbet edebiliyoruz. Ne haber ne var ne yok tarzı. Ayrıca İmdat TV Instagram hesabı ve TikTok sayfası da mevcut. Onlara da bakabilirsiniz. Kendinize çok çok cici bakın. Hepinizi seviyorum. Sonuna kadar izlediğiniz için de apayrı bir tatlışlığınız var. Benim için özelsiniz. Hoşça kalın. İmdatsız kalmayın.
Done chasing, got big dreams, bigger things, impatient. Who's at the top think they need replacement? Who's at the top think I'm gonna erase that? Face it. I don't give.